Çocuk Oyun Dünyası ile ilgili şu anda bulunduğumuz alan otuz dönüm üzerine kurulu bir alanımız. Bu alan on beş dönümü yeşil alan olarak planlanmış. on beş dönümü sert zemin olarak planlanmış. Burada iki tane kafeteryamız var. Bir tane e, idari binamız var. on sekiz tane ayrı e, çocuk oy grubumuz var. Bunlarla ilgili kısa, orta, uzun vade planlama yaptık. Bu kısa vadede bakım onarımını yapıp kısa bir süre içerisinde başkanımızın talimatı doğrultusunda tekrar hemşehrilerimizin hizmetini açmak için en kısa sürede burayı açacağız.
Evet, kapı nerede lan? Kapı orada, orada. Burada.
Açabilir misin resmini?
Hangi masalı?